Herkese merhaba arkadaşlar. Yine motora bindik ve Çavuşbaşı'nın yollarına düştük. Buranın müridi gibiyim. Her yol Çavuşbaşı'na çıkıyor bende. Niye anlamadım ama. Bugün günlerden Perşembe, yedi Mart. Benim izin günüm. O yüzden de izin gününde bir kahvaltı yapalım dedim. Hava da güzel. Bindim motoruma ve kahvaltı yapmak için Kavacık'a gidiyorum. Kavacık'ta gittiğimde zaten göreceksiniz. Güzel bir yer. Bilenler bilir. Bilmeyenlere de belki benim aracılığımla öğretmiş oluruz. Oraya gideceğim, kahvaltımı yapacağım, bir çay içeceğim. Sonra da izin günüm dememe bakmayın. İzin günüm değil. Yine okul takımımız bu sefer ana birim Yıldız erkek ve Yıldız kızımız Türkiye finali için Sakarya'ya gittiler bugün. Onlar yerine de benim okulda olup diğer geçen haftaki Türkiye şampiyonu olan genç takıma antrenman yaptırmam gerekiyor. O yüzden de ne yapacağız? Kahvaltımızı yapacağız, çayımızı içeceğiz. Sonra da tekrardan okula gelip okulda mesaimizi yapacağız, antrenmanımızı yapacağız. Yıldız erkek ve yıldız kız takımımız da en iyi dereceleri alıp İstanbul'a dönerler. Temennimiz o. Bir hafta sonra da bu sefer bir küçük takım, yani küçüklerin grup müsabakası var. İstanbul'da şampiyon olmuşlardı. Bu sefer de gruba gidecek küçük takımımız da. Orada da iyi sonuçlar elde ederlerse yine Türkiye finaline gidecekler. Hedefimiz büyük. Okul müsabakaları anlamında tüm kategorilerde İstanbul'da ve Türkiye'de başarı elde etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Yalnız hava güzel dedim ama hava çok da güzel değil ya. Soğukmuş. Ama motosikletliysen bunu da biraz göze alacaksın tabii. Evet, o ünlü bahsettiğim kahvaltıcıya geldik. E tabii beni bilen bilir, ben Karadenizliyim yani. Benim yapacağım kahvaltıda ne olacak? Muhlama olacak. Bütün zekamı mısır ekmeği, lahana çorbası ve muhlama yapmaya başlıyorum. Kolay gelsin. Şimdi buradan Kavacık'tan köprü yoluna bağlanıp oradan Çekmeköy'e doğru geçeceğim. Anlayışlı insanlara trafikte denk gelmek çok güzel bir şey. Helal olsun bak mesela yol önceliğini veriyor. Öncelik onda olmasına rağmen güzel bir şey bu. Saygı güzel bir şey, saygı. Karşılıklı saygı çok güzel bir şey. Böyle bu tarz yerlerden geçerken eğer sağdan geçiyorsanız Bence hızınızı minimumda tutun. Çünkü hakkımız olan yer burası değil bizim. Hakkımız değil. Hakkımız değilken de insanlardan o kadar o kadar dikkatli olmalarını beklememeliyiz. Adam bir çukur görür, kedi görür, bir şey görür. Sağa ani bir manevra yapmak zorunda kalır. Kendinizi yerde bulursunuz. Yani o adamın o manevrayı yapmaya hakkı var bence. Bizim oradan gitmeye hakkımız yok. O yüzden eğer gidiyorsak, tercih ediyorsak ki şu an mesela benim yaptığım gibi, o zaman dikkatli olacağız. Kapı açılabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Çünkü onun kaçışı var. O bizi vurabilir. Ama maalesef bizim bir kaçışımız yok. Bakın sağ tarafımız kaldırım. Yani bizim kaçışımız yok. Biz arada kalırız. O yüzden dikkatli olalım. Hızlı geçmeyin ya. Yavaş yavaş geçin. Tamam, okey. Hiç geçmeyelim. Biraz ağır olabilir ama dikkatli geçmek lazım. Yanlış yaptık. Buradan niye geldik ki? Buradan Kadıköy yönüne doğru dönüyoruz. Sonra da Çekmeköy sapağından sapıp Çekmeköy'e geçeceğiz. Hava güzel ama hava güzel. Biraz gaz açalım mı? Hadi biraz gaz açalım da keyfini alalım biraz. Çok keyifli aletsin be oğlum. Vallahi çok keyiflisin ya. Ver gazı. Evet. Anında tepki veriyor motor. Anında. D C T şanzıman bu yüzden çok iyi ya. Kardeşimizi korkutmayalım.
Biraz tulum dinleyelim ya. Tabii ses size şu an gelmiyor ama bir tulum çalıyor arkada, bir tulum çalıyor. Motorun üzerinde horon oynayasım var. Bir düğün olsa da gitsek. Her zaman şurada bir araba duruyor. Niye bilmiyorum. Bak, sürekli bir zemin etüdü, bir şey. Çözüme kavuşuyorlarsa ne güzel. Acaba çözüme kavuşuyor mu? Evet, Şile yolu. Gitsek mi acaba ya? Ama şarjım kalmadı ki. Neyse bir haftaya gideriz. Şile'ye de.
Bunlar rally yapıyor resmen. Şunun yanından bir çıkayım ben ya. Beyefendi hoş bulduk. Yakışıklı güvenlik. Yakışıklı güvenlik. Yok be, kahvaltı yaptım ya. Öyle geldi. Karizmatik güvenlik. Seni YouTube'da meşhur edeceğim. Dede, seni de meşhur edeyim mi? Bak kameraya bak kameraya. Dede. <laughs> Dede. Konuşmak istediğim şey varsa anlat. Dertlerini söyle bana. <laughs> Sonra konuşalım bir ara.
Kamerayı kapat.
<laughs> Tamam. Canım Zümrem. <laughs> Çekiyor. <laughs> Bu hafta sizi de koyacağım. <laughs> Tamam.